Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'a skin yüklemeyi göstereceğim. İlk olarak bize lazım olan programları söyleyeyim. Birincisi Block Launcher Pro, ikincisi Skins for Minecraft Pocket Edition ve üçüncüsü Minecraft Pocket Edition. Minecraft Pocket Edition Block Launcher'ı çalıştırmak için kullanılacak. Ee, daha sonrasında şeye gireceğiz. İlk olarak e, şu skinimi göstereyim. Hiçbir şeyin olmadığını. Şöyle bir göstereyim. Play. Create World. Hmm. Şöyle işin kişi gördüğünüz gibi bizim Steve normal. Daha sonra oyundan çıkıyorum ve neye giriyorum? Skins for Minecraft Pocket Edition'a giriyorum. İlkten böyle bir ekran gelecek. Skins dersiniz. Bu neymiş? Mobs. Böyle işte modlar var. Bu neymiş? Hayalet Herobrine. Creeper, Enderman. İşte böyle değişik değişik şeyler var. Ben inek olmak istiyorum. İneği seçelim. Bekleyelim. Ve bizi Block Launcher'a yönlendirecek. Import'a diyoruz. Çıkıyoruz. Skin set yazısını görünce Block Launcher'a tekrar giriyoruz. Şöyle bir oyunumuzu bir açıp kapatıyoruz. Block Launcher. Create World. Gördüğünüz gibi inek olduk. Ben bir ineğim. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın.